Merhaba sizlerle bugün beraber oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizlerle bugün beraber oyunumuza gene gene elbette Call of Duty karakteri yapacağız. Ben Call of Duty karakterini yaptım zaten, oynamış oyn yaptım da hangi karakteri başka bir karakter kullandım Call of Duty, şimdi size göstereceğim. Şimdi elbette ona giriyoruz, tek başımıza oynayacağız. Diffuse abi, zaten Diffuse'da yaşayacağız. Evet, hangi hangi map'te kalmıştık? Bunu oynamıştık evet, Dogs'tayız. Evet, sizlerle beraber bugün ne yapacağım? Evet, sizlerle bugün beraber Call of Duty karakterini yapacağız. Hangi karakterin iki bin on dokuzdaki karakter var ya, Call of Duty iki bin on dokuz var ya. Burada karakter yapacağız. Hangi tipi? Evet, şey yapacağız. Sizlerle bugün beraber biliyorsunuz ya, sizlerle bugün beraber bunu yaptık. Neden karakter yaptım? Biliyorsunuz, bu karakteri bilen bilir. Yani şey var ya, eski Modern oyunda şey var ya, başçavuş şey var ya, başçavuş Gilis var ya, makine tüfek kullanan var ya, bilirsiniz de Modern dörtteki ilk oyunu var ya, Modern dört var ya, Teğmen Vasquez'i bilen bilir. Teğmen Vasquez'i biliyorsun zaten. Onun adamı var ya, Teğmen Vasquez, iri yapılı biraz, şey biraz, zenci biraz, zenci biraz. Onun karakterini yaptım ama ben iki bin on dokuzdaki karakteri yaptım. Bu iki bin on dokuz versiyonu karakteri. Görmüşsünüzdür ya, oynadık ya, biliyorsunuz zaten hangi karakter, Alex'in şeyi, takım arkadaşı, arkadaşı işte, Başçavuş Gilis. Başçavuş Gilis'i hepiniz bilirsiniz zaten. Bu sefer onun karakterin esinlik yaptım. Önder tabirim, tabancam sekiz yüz on bir. Bu sefer bu tab bu sefer o karakterin seninki, o sefer zaten sivil zaten. Üstü bu. Hepsi altı da burada zaten. Gördüğünüz bu sefer bu sefer bundan yaptım. Ondan sonra iki, iki bin karakteri karakteri yapmaya devam edeceğim böyle. Jandan, jandarmayı devam edeceğim. Haberiniz olsun. Jandarmaya devam edeceğim böyle. iki bin on dokuzun katlan plası yapacağım. Katlan plas var. Katlan plası yapacağım. Bir de Modern dörtteki remaster'da var ya. Bir de eski Modern dörtün katlan plasını, bir de bir de onun en yakın arkadaşı Geze falan yapacağım. Ya Call of Duty oynuyoruz zaten biliyoruz. Amacım neden dedim mesela Call of Duty karakterini yapmak. Ben de sizlere işte bu bize Call of Duty karakterini yapıyorum. Hem, hem elini el oynuyoruz, haberiniz olsun yani. Yani az önce bu, bu oyuna bayağı da girmemiştim. Bu oyunu biraz bayağı da girmemiştim hatta. Hatta bu oyuna ben bayağıdır girmemiştim. Bizim için bir anda mı? Nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Yani iyi. İyi olsun bari. Gece olsun bari de gece başlayalım. Bayağıdır ben de bu oyuna girmemiştim. Bayağıdır. Gidin de bari. Bu akşam belki bunu oynarım, bilmiyorum. Bu akşam bunu takılırım.
Bu akşam bunu oynuyorum bari de. Bari. Ya dediğim gibi. Yani dediğim gibi işte bu karakteri yapacağız sizlerle beraber. Bunları daha sonra atacağım haberiniz. Ben bunu şimdi çekeceğim. Ben bunu çekeceğim. Bunları ben daha sonra atacağım. Şimdi atmayacağım bunları. O Şubat'ta belki bu yıl atmayacağım. Abi Şubat'ta falan bir de atmayacağım kanala. Ama Mart ayında video, video göreceksiniz. Mart ayında video olacak. Ama onunla stok video yaptım ben. Stok video yaptım abi. Stok video atacağım ben kanala. Stok video yapmış. Stok video yaptım, haberin olsun. Yani stok video yaptım. Stok video yaptım. Haberiniz olsun. Bence görürsünüz zaten Şubat, Mart ayında hangi hangi oyun olduğunu görürsünüz zaten. Yani Mart ayında video falan atmayacağım. Sadece stok video yaptım. Stok video izleyeceksiniz, haberiniz olsun. Bunu da bir yere atacağım. Bunu şimdi atmayacağım. Bunu atarsam şimdi çektiğim oyunun arasında buna karışır, karışmasını istemiyorum bunu. Atmayacağım bunu. Atmayacağım yani bunu. Atmayacağım. Böyle kalacak. Bunu karışmasını istemiyorum. Araya karışmasın bu. Araya bu karışmasın. Düzene bir karışmasın ki bize işimizi yapalım, değil mi? Karışmasını istemiyorum. Neden bu bomba? Hmm, bomba oldu diyor. Yani hangi oyunu çektiğimi size şimdi söyleyeceğim. Onu söyleyeyim. Hangi oyunu çektiğim için. Hangi oyunu çektiğim için söyleyeyim size şimdi. Yani bayağı da bu girmedim. Bari bu oyunu çekin dedim bu akşam bari. Bu oyunu çekeyim. İşte böyle şey video. Amacım seri uzatmak değil. Biraz seri uzatmak. Biraz amacım bu oyunu uzatmak biraz. Biraz kırk bölüm, kaç bölüm yapacağız bilmiyorum. Zaten bu oyunu bir de severim. Bir de kartta da karakteri canlanma yapıyoruz bir de bu oyunu. Kartta da karakteri gibi yap yapıyoruz. Anlaşılan bomba buradaymış. Anlaşılan bomba burada. Evet. Evet, bombamız şurada galiba. Ben gidelim. Ya dediğim gibi hangi oyunu şimdi çekeceğimi size söyledim. Onu, onu attım şimdi.
Zaten geçen Ramazan çekmiştim zaten video filan. Burada çekmeyeceğim. Burada sadece stok video, stok video yaptım hepsini, hepsini, hepsini Ocak'ta filan yaptım bu stok videonun. Ocak bitene kadar hepsini stok, stok video yaptım. Stok, stok yaptım. Ocak ayında yaptım hepsini. Ondan sonra Şubat'ta da attım işte, at, atıyorum işte yavaş yavaş stokta yavaş yavaş atıyorum. Anlaşılan bu da anlaşılan bu video. Anlaşılan video buradaymış.
They killed one of ours!
Meydan. Talebin keçi. Bir tanesi indi bile.
They're shooting at me!
Ah! Öldük. Şeye bakarken öldük hemen. Şeye bakarken öldük hemen. <laughs> Bu da doğmayacağım lan, bu sabah bu da doğacağım. Lan şeyi bakarken öldük hemen. He. Anlaşılan bomba oradaydı biliyorum. Yani bunlar varsa bomba muhtemelen oradadır. Nasıl yani? Yani bomba muhtemelen oradaydı. Biliyorum zaten bombanın olduğunu anlarsınız. Yani o salaklar varsa bomba oradadır yani. Başka bir yerde yoktur. Lan bari bir bombayı hale getirek bari ya. Bunlar öldü. Evet. Ankara'da gideceğimiz hangar orası. Şöyle dakikamız işliyor mu? Evet. dokuz dakika olmuş. Olsun. Şöyle şarjörü değiştireyim ben bir.
They killed one of ours!
Bomba anlaşıyor orada. Ben bunun için de gidelim. Tamam, oraya gideceğiz de. İlkten bir geminin bir içini temizlemek istiyorum. Gemi kısmını. Evet, çok güzel. Onu öldürdük. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Zaten o salak gelecek zaten muhtemelen buraya. Ama gelmedi çünkü arkadaşıyla beraber getiriyor. Kendisi gereken arkadaşları getirmesin sevineceğim. Muhtemelen bak gördünüz mü? Sıkıyor bir de terbiyesiz. Kaçacağız abi. Bomba, bomba burada da gösteriyor bombayı da. Ama işte bomba burada değil galiba. Şükür bir tane bombayı içeri getirdik. Bomba ev. Bir tane bomba ev var. Bir tane bombayı içeri getirdik şükür. Şimdiden bir de ben şöyle derim. Instagram Facebook'ta eser takip etmeyi unutmayın derim. Şimdi şu hangara da bakacağım. Bakın ortada da bir hangar var. İnşallah bomba hangardadır. Yani şu depodadır. Gecemiz depodadır inşallah. Ya arkadaş. Biz de koşturuyoruz böyle de.
Evet, sağ solumuza gir bakalım. Evet, ambarın içindeyiz. Özel bir tane bombayı lefledik. Esrar'a getirdik. Sıkıntı yok yani. Kafam rahat yani şimdi. Niye bir tane bombayı esrar'a getirdik ya şimdi, kafam rahat zaten benim de. İnşallah o gemi değildir inşallah bomba. Üm- Ümit ediyorum ki bomba inşallah gemidedir. Bomba inşallah gemidedir. Ümit ediyorum ki bombiş inşallah gemidedir. Bumuş galiba. Bizi ateş eden bumuş. Ama onu da ama, ama onu da öldürdük. Dakikamıza bakalım. Şimdi gemiye gideceğiz. Şimdi gemiye gidelim bakalım yavaş yavaş. Evet. Hedefimiz gemi. Burası temizmiş. Burası temizde ne yapacağız? Evet biz gemiye gideceğiz. Gemiye gitmemiz lazım şimdi. Biz gemiye gideceğiz. Bu gemiden esrarı getirdik. Bu da yok. Bununkini şimdi yan gemiye geçmemiz lazım. Yani bu gemiye. Değil mi lan? Biz hangi gemiden geldik lan? Doğru, bütün gemiler birbirine benziyor değil mi? Doğru, biz şimdi diğer gemiden geldik. Buraya geçtik. Diğer gemi onun arka tarafından kalıyor. Burasını eledik. Burası nerede? Burası neredeymiş? Bayağı düşman indirdik. Tetikte olmak lazım. Değil mi? Şimdi, şimdi sağlığımıza bakalım.
Lan keşke ikinci bomba da burada olsaydı be. Bizim de kafamız rahat olurdu bari. Ha. Şşt. Bakalım sağ solumuza. Şimdi de karşı tarafa geçeceğiz şimdi. Şimdi karşı tarafa geçelim mi? Değişmemiz lazım lan bizim. Bakın biz o gemiden geldik. O gemiden çıktık zaten. Evet. Anlaşılan burası da temiz anlaşılan. Anlaşılan burası da temiz. He.
Burası neymiş? Şimdi gidelim, bu tarafa gidelim. Bunlar zaten temiz. Bombayı zaten şurada eşyaya getirdik. Bu ikisi de temiz. Burası da temiz. Kaldı şu iki bina. Kaldı o iki bina. Bir tane bina galiba bu. Şu karşımdaki bina galiba. Galiba bizim karşıdaki bina. Gideceğimiz bina galiba o. Karşıdaki bina galiba. Evet, anlaşılan burada da yokmuş. Bomba.
Evet, yirmi iki dakika olmuş. Bakın gördünüz mü, düşman orada. Lan çık.
They're shooting at me!
Ay senin bok gibi ya. Evet, denemeyeceğim bir daha. Evet, benden mi korusun dedim bari. Şimdi açıklayacağım hangi oyunu çekeceğim diye şimdi, şimdi açıklayayım. Biliyorsunuz zaten ben bunu şimdi atmayacağım. Ben bu videoyu daha sonra atacağım kanala şimdi. Daha sonra atacağım ben bu videoyu falan. Yani ben bu kanala daha sonra atacağım. Daha sonra atacağım ben bunu videoyu kanala. Daha sonra atacağım. Haberiniz olsun. Daha sonra atacağım. Şimdi atmayacağım. Şimdi atmayacağım. Daha sonra atacağım ben bunu. Şimdi çekiyorum. Yani dediğim gibi Mart Ramazan ayında dördün, üç, üçüncü ayda üçüncü ayda Mart ayında kontrol, ben Ocak'ta şey işte kanser kontrolü var ya, onu çekmiştim. Mart ayında onları atacağım. Mart ayında onlar olacak. Onlar olacak, affedersiniz. Onlar olacak. Ramazan'ın full Mart ayında o video olacak. Hepsini, hepsini ben ayarladım, ayarlıyorum. Hepsini birer bir Mart'ta bir Mart, iki Mart, üç Mart diye hep, hep öyle gidecek ama Mart ayı hep oynayacaksın. Ay sonu kadar, tamam mı? Olsun. Onlar da şimdi aradan çıksın dedim. Bari onlara böyle mantı atayım dedim. Kusura bakmayın, mantı attım onlara. Mantı atın dedim bari ki. Bunu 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 da daha sonra çekeceğim. Ben bunu şimdi çekeceğim. Bunu çekip bunu da bunu bunu da stok video yaparım. O zaman ben de hepsini atarım kanala, haberiniz olsun gibi. Size şimdi size söyleyeyim, haberiniz olmaz şimdi. Şey dersin, abi sen niye böyle yaptın? Ben size şimdi açıklıyorum. Konu işte böyle böyle dedim. Size şimdi konuyu açıklayayım ki size, size konuyu şimdi açıkladım.
Açtım işte böyle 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 bir plan yaptık. Böyle bir şey yaptım kendime. Kendime yani kendime göre. Haberiniz olsun. Yani yarın da yarın da bunu videosunu plan çekeceğim. Yarın da bunu plan çekeceğim. Yarın da bunu çekeceğim. Yarın da elbette Kaptan'ın karakterini yapacağım. Zaten hangi karakteri yaparız bilmiyorum. Elbette bilmiyorum. Ya Kaptan Press yaparız ya da onun yetişen askerden bir tanesini yaparız. Zaten yapımı çok kolay. Şey zaten hangi kombraj kullandığını biliyoruz zaten onların. Şey kombraj kullanıyor eski. Zaten Kaptan Press'in ne giydiğini biliyoruz zaten bu oyunda. Altına zaten kombraj şey askeri pantolon eski eski tarz askeri pantolon. Üstüne yeşil şey var. Yeşil kıyafet var. Şey var ya. Kalın var ya. Size şimdi oyunda göstereyim bari. Ne var? Elbette bu var. Bu var. Bakın bu var. Bunu yapacağız yani. Tamam mı? Bunu yapmadan önce as kendi as oyunun kendi askerini yapacağım onu ben. Diğer askerin şeyini yapacağım. Haberiniz olsun. Lan hangisi o ya? Bu da galiba. Evet tamam. Grey. Haberiniz olsun. Öyle yapacağız yani. Zaten çelik yelek aynı. Zaten çelik yelek beş beş çelik yelek zaten aynı onların standart. Standart zaten beş rengiymiş. Bakalım kaskı zaten şey kas. Şey kas bize kullandığımızın. Yani ben bundan bakıyorum, ondan yapıyorum. Haberiniz olsun. Şimdi videomu kapatacağım. Yani dediğim gibi mantarının kontrolü videosu olacak zaten. Hepsini siz göreceksiniz. Zaten benim videom açık. Hatta şimdi benim video açmıştım ben en son da. Bakayım nerede kalmışım diye. İşte ben böyle hepsini atacağım. Yavaş yavaş atıyorum. Zaten, zaten görüyorsunuz zaten. bir mat, iki mat, üç mat, dört mat diye ben böyle bir aya bir video. İki, ikinci matı iki diğer yani, yani ben istesen ya bir mata bir mata hepsini sayacağım. üç tane atarım mı olmaz dedim, dedim. Hepsinden bütün matı yayayım dedim bari. Hem de siz izin dedim, ne yapalım. Zaten planlı zaten saat kaçı planladım zaten onları bilmiyorum da. Saat kaça bile plan planlamıştım. Bakın size söyleyeyim. Yaptığını size söyleyeyim. Haberiniz olsun. Ne yapacağımı size ben şimdi size söyleyeyim. Ne yapacağım işte bunu bunu ne yaptım. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun diye size söyleyeyim. Haberiniz olsun yani. Ne yapacağımızı bilin diye. Evet. Ben de mutlu olsun dedim. Şimdiden videoyu beğenmek, şimdi yorumuma. Instagram, Facebook hesap takip etmeyi unutmayın. Benden hoşça kalın. Hoşça kalmayın.